Allah ölenlerine şehitlik yazsın.
Devam ediyoruz. Bu Kadiri tarikatına transfer oldu iddiasının arkasında iki fitne var dedi. Nedir o iki fitne?
Yani ben şimdi bunları da seyrettikten sonra şey oldum. Onlar da üzülü, üzüldüm yani. Tabi burada da aynı şeyler yaşandı orada. Yani insanlar zor durumlarda, bir de hükümetler hızlı hareket etmezseler daha başta köyler nasıl olacak?
Evet.
Ne erzak bile gitmeyen yerler vardır. Yani üzücü bir şey çok. Dua, duadan başka bizim elimizden bir şey gelmiyor.
Tabii, tabii.
Devletimiz zaten gerekeni söylemiş ama oradan kabul görmemiş.
Evet.
O da tabii ayrı bir üzücü bir şey. Çok daha hızlı hareket edilebilirdi yani. Ben o bakımdan, yani şimdi tabii bizim bu konuları konuşmamız da ben uygun gördüğüm şeyler değil esasen. Kendimin tartışılması, kendimin gösterilmesi, kendimin şey, benim işim de bunlar değil yani. Kendime göre işlerim de var ama e, bu kadar haber olması, bir de ileriye dönük bunların ne kötü semereleri olur. Ya bir de mesele şu anda biz konuştuğumuz belki burada magazin, muhabbet gibi gözüküyor ama burada başka dolaplar da var. Çünkü İsmailağa Cemaati FETÖ'nün e, çok önem verdiği, çok girmek istediği, giremese de tehditlerle, yön, korkutmalarla yönlendirmeye çalıştığı, işte Mahmut Efendi haflesindeki manşetler, benim hakkımda olan manşetler hep o haflenin iptali, Sinan Erdem'e izin varken onun iptali, ki bunu yetkililerle de görüştük, hep onlar bizi korkuttu diyor, bomba patlayacak falan. Halbuki mesele o değildi. Mahmut Efendi dünya çapında tanınmasının önüne geçilmesiydi. Çünkü neden? E, üç yüz kırk iki ülkeden üç yüz kırk küsur alim gelmiş, hem de Hindistan'daki bütün bir e, Diyubendilerin, ki en büyük ekoldür, Hanefi'de falan, Diyubendilerin, e, onlarda dekan mekan şeklinde tabir yok mu? Camia, üniversitelere camia deniyor ama en ilmi seviyede Yemen'den efendim Fas'a kadar, Fas'ın da en büyük alimleri geldi, sunum yaptı. Yani bütün bu zatların gelmesi. Tabii burada FETÖ beni şey gördü, günah keçisi olarak. Çünkü neden? Ben kışkırtma. Hatta işte İslam bir gazetecilik adını vermeyeyim. Şimdi de hükümetin en yakınında ama o zaman Mahmut Hoca kandırılarak, ki onlar da Mahmut Efendi'ye bağlı adamlar yani. İşte ama yöneticiler, gazetelerdeki yöneticiler sonra onlar hep değişti tabii şimdi. Ama Mahmut Hoca kandırılarak Vov Otel'e getirildi. Haberi de yok bilmem ne. Hepsini cübbeli yapıyor. Ne yapıyor cübbeli yani? Oradan bir hafle çıktı, tekrim, ödül tören çıktı, mücedditlik ilan edildi. Onu müritleri etmedi ki. Oradaki efendi mürit olmayan Lübnan Akkar müftüsü, üç yüz küsur ulema var dünyanın her yerinden. O kalitede, o seviyede bir daha bir meclis kurulamaz. Belki bir asır, geçen asırda kurulmamıştır. O seviye nasıl toplandı kırk iki ülkeden? Şimdi bunların hiçbirini ben, ben Mahmut Efendi Hazretleri'nin değeri, önemi var.
Yeterince tanınamadı. FETÖ zaten bütün dünyada kendini pazarlıyor. Türkiye'de benden başka dini cemaat yok. Hepsi de bana bağlı hesabı yapıyor. E bunu bozuyorduk orada. E bunu bozuyoruz ya biz bunun bedelini hapse girmekle ödedik. Geldiler bana aile içinden de saldırdılar. Ben, sen babamızı istismar ediyorsun, bilmem ne ediyorsun. Şimdi o bana istismar etti diyenler o mücedditlik unvanını kullanıyorlar. Ve babamız neymiş, dedemiz neymiş, ma efendim, e, efendim Mahmut Efendi neymiş, bu konuları kullan kullansınlar. Sonuna kadar da Mahmut Efendi'nin büyüklüğünden herkes istifade etsin. Ben ona bir şey demiyorum ama hep bedel ödeyen ben oldum. Halka bu tebliğleri yapan ben oldum. İnsanları yönlendiren e, böyle bir zat var, e, istifade edin diyen ben oldum. Yüzde doksan şu anda eski istihareci var işte, o da ders almaya geliyor işte, zikir almak için falan. Bu o bir sekretere gibi bir şeyler yaptı o kendi kendine, bayağı bir becerikliydi. Sonra onu Mahmut Efendi azletti ama o çok becerikliydi. İlk şeyi kuran o zaten, sistemi kuran o. Ee, işte tarikat sistemini demiyorum. Bu teşkilatlanma sistemlerini hafifte işte başkandır.
Şu iki fitneyi
Yani adam diyor ki, soruyorum diyor, bu Mahmut Efendi yetiştirdiği yüzlerce binlerce hoca var diyor. Sen kimden duydun da buraya zikir öğrenmeye geldin? Böyle bir araştırma yapmış bizim işte böyle bir şey yoktur bizde. Dedi ki bana ki bende de çok nanelikleri vardı. Yüzde doksan veya doksan beş mi dedi bilmiyorum. doksan kesin. Cübbeli Hoca Ahmet'ten duyduk. Mahmut Efendi var, böyle bir zat var, istifade edin. Ondan duyduk diyor. Yani burada ben Allah için iş yapmışım. Kimseden bir şey beklentim yok. Vekillik, halifelik, şeyhlik hiç beklentim yok. Ama adam diyor ki şimdi iki tehlike var. İki tehlikenin birincisinde burada bunu söyleyen diyor ki elini güçlendirmeye çalışıyor diyor. Halbuki burada çok yanlış bir beyan ve ters bir beyan. Çünkü elini güçlendirme ne bakımdan? Yahu Kadiriler bile, dünyadakiler bile geliyor bana halifelik veriyor da İsmail Ağa da haydi haydi ben olmam lazım mesajı.
Evet.
Halbuki tam ters. Bu mesaj verildiği zaman İsmail Ağa'nın içine der, bu bizden çıkmış gitmiş, zaten efendiyi bırakmış. Benim İsmail Ağa ile ilgili hiçbir konuşmam artık dinlenmeyecek hale gelir. Birinci proje bu.
Ha, yani birileri o zaman e, biraz daha açalım.
Hayır hayır, solcular, şimdi bakın iki türlü oynanıyor bu.
Hocam biraz daha açalım. Ben çok iyi anladım. Biraz daha açalım.
Şimdi solcular Kadiri'den destek alarak buraya da hamle yapıyor.
Yani
Bak beni seçmeniz lazım diyor diyor. Şimdi sol taraf bunu diyor.
tamam. Şimdi ha şimdi o işte
İçerisi de kullanırsa kullanışlı bir malzeme. İçerisi ne diyecek? Zaten Mahmut Efendi'den ilişkiyi kesmiş adam.
şimdi içerisi
Ne hakkı var İsmail hakkında konuş?
kopmuş diyecek.
hocam içerisi önemli.
Ha bir taştan beş kuş.
Şimdi içerisi önemli. Ee, içeride de e, Hasan Efendi'den sonra işte eğer vekil tayin edilirse ki o vekillik meselesinde en yoğun sizin adınız geçiyor ama baş, hayır hayır.
Yok ya, benim adım İsmail Ağa'da hiç geçmiyor.
Hayır başka birileri de e, Yani isim vermeyeyim ama o da konuşuluyor. E, biliyoruz hani hangi isim oldu. E, şimdi
Ben bilmiyorum. Ahmet Efendi bilmiyordur yani.
Ben bilmiyorum.
E tamam.
yani söyleyeyim mi ben isim?
Yani ben isim ver diye demiyorum. Ben de senden öğreneceğim yani.
Yok ben söyleyeyim.
Ha beni beni bizim İsmailağa ile alakası olmayan,
Tamam ben söyleyeyim o zaman. Hayır hayır ben söyleyeyim. Ya mesela ben biliyorum.
yok sen biliyorsan bir şey söyle. Ben
Yani konuşulan ismi biliyorum. Mesela
nerede konuşuluyor bu?
ya ben duyduğuma göre konuşuluyor hocam.
E yok sen gazetecisin tabii ki yani hem de değerli bir gazetecisin.
Söyleyeyim ben ya. Ma- Mahmut Mahmut Eren Hoca'nın adı konuşuluyor.
Ya konuşulabilir, herkes konuşulabilir.
Yani hayır ben hayır, hayır ben şey yapmıyorum.
Konuşulması bir şeyin vukuuna <laughs> delalet etmez.
Ya ben sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, e, Hasan Efendi vekil tayin etti mi? Çünkü bu bu daha çok tartışılır. Eğer etti mi etmedi mi? Çünkü biz bilmiyoruz. Siz bilirsiniz. Hani bu, bu biraz tartışmaların kaynağı da bu.
Bu konu, yani bu konular konuşuldu.
O yüzden soruyorum hocam. Beni anlıyorsunuz değil mi hocam?
Anlıyoruz yani, anlamaya çalışıyorum. Şimdi bu konular konuşulduğunda bizim evde üç beş celse oldu.
Ha.
Bunun da en azından üç şahit var. E, öbürlerinde on beş yirmi hoca efendiyle içtimalar oldu. Bunların da ben baz şey alıyorum. Efendimiz'in Mahdumu Ahmet hocamızın bulunduğu iki meclisten bahsediyorum.
Ha.
Bu iki mecliste bu konular konuşulduğunda iki kere bu kulaklarım şahit oldu. Duymadıysam sağır olsun. Vallahi billahi de yeminle de şahit oldum. Mahmut Eren'le ilgili hiçbir düşüncemiz yok dedi. Biz Mahmut Eren'i efendim Hasan Efendimiz'i halifeliğe seçmeyeceğiz. Böyle bir görüşümüz, düşüncemiz yok dedi. Yemin de etti ki Müslümana biz yemin de istemedik.
Ha.
Birinde yemin etti. Diğerinde yemin yoktu. Beyanda bulundu. Burada benim beş on beş kadar e, şahidim var. Sonra Mehmet Ali Hoca dedi ki ben Hasan Efendi ziyarete gittim dedi. Cuma'da gitmiş herhalde, şey yaptı. Hocam dedim dedi. E, bu Mahmut Eren e, Hasan Efendi torunuyla evli.
Evet.
Yani Mahmut Efendi Hazretleri de torunu oluyor. Hasan Efendi, Mahmut Efendi Hazretlerimiz e, dünür oldukları için torunlar müşterek oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, Hasan Efendi hocamıza sordum ki dedi, e, sizin böyle bir görüşünüz var mı? Bu konuşuluyor. Yok öyle bir şey dedi dedi. Tal Hoca da geldi bunu milletin içinde anlattı falan. Böyle bir şeyler duydum. E, bunun dışında bir arka planı var, ön planı var. Siz gazetecisiniz, Ankara'da şu konuşuluyor, bilmem ne konuşuyorsa ben bunları bilmiyorum.
Peki.
Benim yanımda konuşulan ancak benim bir sene iki ay mı oluyor? Ne oluyor? Efendimiz vefat edeli işte. Haziran'dan oldu buraya, Temmuz, Ağustos, Eylül'e geldik. Bir buçuk sene yaklaşıyoruz. Herhalde işte on üç on dört ay evvel ilk hafta mıydı neydi? Ben teke ne zaman çıktım bilmiyorum. İki kere mi çıktım o ara yine? Bu kargaşalar yine olunca e, ben dedim ki buranın ilerisi ne olur, gerisi ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şöyle olur. Hasan Efendi hocamız e, bana dedi ki Şimdi vefat etmiş bir zat daha var. O hocamız da büyüğümüz. O, onunla ilgili de bazı meseleler. İşte mahrem şeye girmeyelim. Sen dedi Efendi Hazretlerine git. Çünkü ben çok rahat sorardım. Mahmud Efendi Hazretlerine benim kadar rahat soran ve benim kadar bana cevap verdiği, rahat cevap verdiği bir kişi daha yoktu. Oğlu bile Çeçenistan içinde her işte işte orada herkes şahit. E senin şeyini daha iyi kısa anlatırsın, hem yormadan anlatırsın, sana da cevap verir, biz de duyarız diyerek birçok konuda da Ahmet hocamız da sen sor demiştir. Yani bunları şimdi inkar edemezler herhalde. Dolayısıyla ben de çekinmeden gittim sordum. Halbuki bir şey efendiye sizden sonrası, bizden sonra bunlar sormak da biraz şeydir ama Hasan Efendi gönderdiği için, o da bir büyüğümüz olduğu için sor dedi. Bizden sonra ne olur dedi.
Heh.
Ben bu vallahi, billahi, tallahi yemin ediyorum, nikahıma, talağıma da yemin ediyorum. Zerre kadar imanı olan varsa ben yeminlerimi yaptım. Ben de sordum, Fatih'teydi o zaman, daha Beykoz Çavuşbaşı'na geçmeden oldu bu. Hı hı. Dedim böyle böyle soruyor Hasan Efendi hocamız dedim. Ee, şimdi öbür şık, iki soru vardı. Sorunun biri, diğer hoca efendi erken vefat ettiği için, Efendi Hazretlerimizin sağlığında vefat ettiği için Mustafa Bilici hocamız, birinci sorunun şu anda cevabı ve sorusunu konuşmaya gerek yok. Soru sakıt oldu tümden.
Evet.
Aslan vere sen sakıt oldu.
Vefat ettiği için.
O önce vefat, Mahmut Efendi sağlığında vefat etti.
Tabii Mahmut.
O konuya girmiyorum. Ne sor dedi bana da ne cevap aldığıma girmiyorum. Sağ olsaydı onu da söyleyecektim. Çünkü o mübareğimizi de korumakla mükellefiz.
Doğru.
Büyüğümüz o da. O da doksan iki yaşında vefat etti. Şimdi ikinci soru, bizden sonra ne olacak diye sor. Biz bu mesuliyet, yani Hasan Efendi hocamız kadar mesuliyetten böyle kaçan, öne geçmeyen, kendini öne geçirmeyen, tevazuda, abide bir şahsiyettir yani. Şimdi Hasan Efendi deyince bunu iyi anlayalım. Hasan Efendi başka normal Trabzon, Of, Çaykara hocalarını biliyoruz. Hepsi başımızın tacı, okumuşuk ama yani bir Hasan Efendi farklı bir adab, bir tasavvuf ahlakı, bir e, ne diyeyim mahviyet. Bunlar vardır yani şimdi. E, ben herkesi doğru konuşurum. Büyüğümüz. Onun için bir sor da dedi, bir mücadele, tartışmanın içinde kalmayalım dedi. Mahmud Efendi Hazretleri yekten cevap verdi. Direkt konuşuyor, her şeyi yerinde. Dedi ki, onlardan sonra dedi, cemaat seçecek dedi.
Heh.
Bu kesinlikle benim yeni bir beyanım değil. E, kayıtları açarız. İlk haftada konuştuğum neyse, tabii o sağken bunları televizyonda konuşmanın bir manası yoktu. Sorular vefattan sonra başladı. İlk hafta mıdır, ikinci hafta mıdır? İlk soruya cevabım ortadadır. Ondan sonra ben de dedim ki, aynı lafı tekrar ediyorum. Benim hakkımda kimse bir şey merak etmesin. İstihbarata benim hakkımda lüzum yok. Ben zaten en sırlı şeyimi burada, şimdi mesela bir şey konuşuyordum demin. Ee, arkadaşlar geldi, hanım da uyanıktır, uyarır. Ya reji dinler, şu olur, bu olur. Ya hanım dedim, ben yatak odasında ne konuşuyorsam C N N'de konuşurum. Böyle bir şey yok. Milleti aldatamayız.
Yo, doğru.
Halkı kandıramayız. Her şeyimiz ortada olacak. Yanlışsa yanlış yaptık diyeceğiz. Rezilsek rezil olacağız. Vezirsek vezir olacağız. Ben sevmiyorum plan işini. Herkes eteğindeki şeyi döksün. Ben bilgilerimi konuşurum.
Yo vallahi şahidim, gerek yok dediniz. Oradaydım ben.
Değil mi?
Tabii tabii gerek yok. Ben ha, o ne konuşuyorsam yok yok.
Ben ne dedim işte? Bir şey duyuyor, bir şey duyuyor. Ben dedim gerek yok dedim. İsterse reji dedim, Cübbeli Hoca arada şunları patlattı diye reyting patlaması yapabilir birazdan.
<laughs> Yo biz sohbet
Beni de alakadar etmez yani.
Onur dinlediniz mi reji olarak?
ediyorduk.
Ne bileyim aldılar, kaydediyorlar dediler. Etsin dedim zaten, ha burada konuşuyorum, ha canlı yayında konuşuyorum dedim. Ben dürüstlüğü şiar edinmiş bir insanım. Aleyhime de olsa, anam öyle derdi rahmetli. İdama da gitsem Ahmet, doğruyu söylerim. Şimdi biz bu bir şeyden korkmuyoruz. Benim kay benim kaybedecek bir şeyim yok.
Bak o, hocam Onur diyor ki, Onur diyor ki biz diyor prensip olarak reklam aralarında asla dinlemeyiz, sesleri kısarız.
E tamam.
Bizim e, ahlakımız bunu gerektirir.
İyi, iyi yapıyor, ahlaki olarak iyi. E tamam, doğru.
Hiçbir zaman,
Ona da ben şahidim, doğru.
Yok.
evet o hiçbir zaman böyle bir
Yok varsa da
Yani reklam arası
şey yapmayız.
çıkartsın, onu da çıkartsın.
senelerdir burada.
Evet. Arada ne dedimse size onu da çıkartsın.
Hocam bir sürü şey konuşuyoruz senelerdir burada.
Veya hanım geldi, ne çıkartsınlar?
Hiçbir zaman çıkmaz.
Sesi kısarlar, evet.
Şimdi
Burası FETÖ'cü kanalı mı ya? O FETÖ'cülerin filan dalaveresidir öyle.
ya şimdi herkes ona artık evet.
Yaparlar, kaydederler.
Milleti korkuttular ama yani şimdi e, şey, şey, ağızları yandı milleti. Her şeye dikkat et, etmeye çalışıyorlar. Ben zaten o zaman da aynıydım. Şimdi hani Mahmut Efendi Hazretlerimiz dedi ki Hasan Efendi gönderdiği haberde cemaat seçecek onlardan sonra. Yani onlara ben hayır.
E cemaat seçmedi.
Yani onlara siz kendinizden sonra el verin, vekil bırakın, e, birini tayin edin diye bir görev vermiyorum dedi.
Hasan Efendi'den sonra.
O seçim ne?
Vermedim dedi.
Tamam.
Cemaat seçecek dedi.
Peki cemaat
Bak bir de olacağı da söylüyor. Kerameti
Güzel.
Has Hasan, Hasan Efendi'den sonra cemaat seçecekse bu seçim nasıl olacak?
haktır yani. Olacağı da söylüyor.
Oy kullanma şeklinde mi olacak?
Ya şimdi orada bir şura yine ben teklif ettim. Dedim ki burada bir e, şura olsun. Yaşı kırktan yukarı olsun.
Ha, ileri gelenler kendi arasında.
Yaşı kırktan yukarı olsun. Mahmut Efendi Hazretlerimiz de hukuku olsun, yaşanmışlıkları olsun, camiamız hakkında malumatları olsun. Böyle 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 bir şey söyledim. Sonra adaylar değil, seçenler.
Adaylar böyle olsun yani. Ha seçenler böyle olsun.
Seçenler adayı tespit edebilir.
Aday, adayı nasıl tespit edeceğiz?
Şimdi ben bu işlerin içinde Dışta bırakıldım. Bundan da çok memnunum. Elim ayağım bıraksınlar, çok iyi.
Niye? Niye dışta bırakıyorlar sizi?
İstihare çıkmamış benim gelmeme.
Sevmiyorlar mı sizi orada?
Yok, seviyorlar. Hepsi de özelde seviyor. Bir tane sevmeyenim de yok yani. Mühim değil. El mühim. Ben rahat ettim. Beni de alakadar etmiyor. Ama ben o teketekte bir ilan yaptım. Aynı ilan tekrar edelim bir, bir sene iki ay sonra. İlanlarımız aynıdır. Eğer Mahmut Efendi'den sonra bir aile içi holdingleşme ve aile içi babadan oğula intikallerle oradan oğula, oradan damada, aynı lafları söyledim bak.
Damada.
Aynı kelime kelime geçişler olursa ben yokum. Aynı lafı söylüyorum.
Hah.
Ehliyet ve liyakat. Benim tabi olacağım insanlar var mı camiamızda? Var. Ben lafı sulu bırakmam. Lafı sulu bırakırsam, lafı sulu bıraktığın zaman kendini mi demek istiyorsun? Adnan'a dönerim. Mehdi değilim ama yüz alamet beni tutuyor. <laughs> Ben manyak değilim. Ben manyak değilim. Benim adaylarım var mı? Var. Bu adaylara bütün İsmailağa camiası evet der mi? Der. Evet. Adaylar derken biri ölür, birinci adayım var. Ölür, ikinciyi bulmamız lazım. Çünkü bunlar müttefakun aleyh. Herkesin kabul edeceği yaşı, başı, ağırlığı, ciddiyeti, hırs yok, ihtiras yok, tasavvuf mahviyettir. Ha, o nok...
Saltanat yok mu sizde?
Buyur.
Saltanat.
Saltanat yok.
İşte işte
Babadan oğula geçmez mi?
Babadan, ya babadan oğula ehilse ki, bak İmam-ı Rabbani, şimdi bak, ya tamam da İmam-ı Rabbani e, Hazretleri'nin e, silsilede hiç babadan oğula yok.
geçmesin diyor. Yani babadan oğula sonra damada olmaz diyor. Onu diyor.
Ama İmam Rabbani'nin oğlu Muhammed Masum. E, Muhammed Masum yüz bin evliya yetiştirmiş, dünyaya kendini mektubatı, kitapları, her şeyle eserini koymuş bir zat. Ehilse olsun.
Ha ehilse, evet doğru.
Değilse.
Ehilse olsun.
Şimdi oldu.
Ama bu ehliyet ve liyakata bakıldığı zaman çok daha ehil insanlar var iken, Ali Haydar Efendi'den kalma insanlar bile sağ iken, sen şimdi kalkıp oğludur diye, torunudur diye, damadıdır diye böyle bir şey olmaz.
Böyle derseniz sevmezler sizi.
Ama işte Hüsnü Kılıç zaten bunu dedi. Veliaht değil dedi. E, Tempo dergisinde bilmem on beşinci sene Hüsnü Kılıç'ı oradan açıldı. Ben ondan ona kızmadım. Dedim ki buraya imza atarım. Burada veliahtlık diye bir şey yoktur. O da dedi Mahmut Efendi yetiştirdiği talebelerinden biridir dedi. Çok doğru dedim. Talebelerinden biriyim. Veliahtlık olmaz dedi bu tarikatlarda. Hüsnü Kılıç'ın o lafına ben katıldım zaten. Sorun nereden çıktı? O ayrı bir e, babasını öne çıkarayım derken Mahmut Efendi çok saftır.
Kafirler var dersen üç gün e, yemez içmez, aa kafir de mi var der. Ya Mahmut Efendi hafız insan, alim insan, Kur'an söylüyor kafirler var. Nasıl? Bu gibi ifadeler geçti. Çarşaf şart değil. Bana da şalvar giy diyen cahiller var. E bu laflar Mahmut Efendi'nin ağrına gitti. Nasıl yani bu dışarıdan hariçten kalkıp da e, benim e, bu kadar senedir e, mücadele vererek şalvardır, cübbedir, çarşaftır kendime göre yetiştirdiğim bir cemaatin e, bizim adımıza, İsmailağa adına açıklama.
Ama
Kendisi de ki dinde yok. E, bu mesele değil.
ama ama bak ama bak
Benimle ilgili, Hüsnü Kılıç'la ilgili benimle bir şey olmadı. Benim için...
Hüsnü Kılıç'ı boş ver, boş verin. Şimdi bak diyor ki Ahmet Bey, ben birisi mesaj atmış. Muhammed Fatih Usta Osmanoğlu.
Tamam.
Kimdir bu?
Torunu, Mahmut Efendi torunu.
Torunu. Bana mesaj atmış. Diyor ki Cübbeli Hoca sizin bu söylediklerinizi aileyi rencide ettiğini söylüyor.
Evet.
Tam o, tam ifadesini okuyayım.
Ben aile böyle bir şey yapacak demiyorum ki. Böyle bir şey olursa diyorum.
Bak diyor ki
Tabii olursa dedi. Evet.
Olursa diyorum, testiyi kırmadan konuşmam lazım.
Ahmet Bey, ben Muhammed Fatih Usta Osmanoğlu Cübbeli Hoca sürekli her seferinde aileyi neden hedef tahtasına oturtuyor? Bundan gayesi nedir?
Peki Melik Bey demedi mi şimdi Mahmut Eren adını? Ben mi konuştum? Vallahi billahi ben size böyle bir şey konuştum mu? Önceden Onur Bey'le konuştum mu? Ben Melik Bey'le de, ben Melik Bey...
Hayır hayır. Ben söyledim. Yani konuşulan,
Ya ben Melik Bey'le...
Ben ne dedim, ben kaçırdım ne?
hayır ya Mahmut Eren Hoca'nın adı da geçiyor.
Hayır ben dedim kimi konuşuyorlar? İsim ver o zaman dedim yani şaibe bırakıyor.
Tabii tabii. Ben
Hayır, size şundan dolayı kızıyor. Şimdi siz diyorsunuz ki aileden birisi olmaz efendim diyorsun.
Olmaz demiyorum, layıksa olur diyorum.
ehil sahibi dedi.
Ehilse olur diyorsun.
Ehilse olur diyorum.
Ehilse dedi ya.
Ama benim söylediğim daha ehil insanlar var. Şimdi sırf oğulluk ve damatlık ilişkileriyle bu olmaz. Ehliyet, liyakat varsa olur. Ona da cemaat karar verir.
Ama işte aile de
He.
Cemaat ehil görüyorsa gider. Ehil görmüyorsa gitmez.
aile de a, yani aile de benim e, bizi televizyon programında ehil midir, değil midir, oğlu olmaz bilmem filan denilmesinden rencide oluyor anladığım kadarıyla.
Bana ne?
Ben öyle anlıyorum.
Tamam da ben onların böyle bir iddiası var demiyorum ki. Melih Bey, damat bey için, e, Mahmut Eren Hoca için böyle bir konuşulma var diyor.
Evet evet.
Ben de diyorum ki ben bu konuşmaya isim verin o zaman diyorum. Benim ondan bir pazarlığım yok. Ben geçen şeyde burada tanıştık, görüştük. Bu ikinci. Bir telefon konuşmamız var mı? Bir görüşmemiz var mı?
Hayır. Hayır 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 hocam.
Sizinle Onur Bey'le birisi...
Yok yok hocam.
E sen şimdi dedin ki böyle bir şey konuşuluyor.
Tabii tabii tabii.
Ben dedim ki o zaman isim söyle. Çünkü neden? Bir sen konuşuluyorsun diyorsun.
Doğru.
Ben hiç konuşulmuyorum. Benim konuşulduğum hiçbir mecra yok. Ben Teminat vereyim.
Şey, Muhammed Fatih Usta Osmanoğlu'nun bir beklentisi var mı?
Yok. O da Hoca Efendi e, sohbet yapıyor, vaaz yapıyor.
Yok tabii, anladım.
Bilmiyorum, merkez vaazı olacaktı İstanbul oldu mu bilmiyorum. Yani kendisi ilmi konuşmalar yapan bir hoca kardeşimiz.
Zat. Peki.
Öyle beklentisi niye olsun yani, öyle bir şey ben demiyorum.
Şöyle bir şey var. Ya bu
Ben bir buçuk sene evvel dediğimin aynısını söylüyorum. Aynı yerde duruyorum. Siz bana soruyorsunuz ki bu işin sonu nereye gidiyor? Ben de diyorum ki cemaat seçecek buyurulduğuna göre bir şura kurulmuş vesaire vesaire. O şurada onlar seçecek o zaman. Ben burada seçici değilim ki.
Tabii.
bu şeyin e, Nevşin Mengü'nün bir şeyi varmış. Getirsene onu.
Şimdi ben Hasan Efendi hocamız büyüğümüze ben tabi olurum.
Tamam.
Hasan Efendi'den sonrasındaki şeylerde bakarız. Ehliyet ve liyakat varsa tabi oluruz. Ehliyet ve liyakat, onu da açıklarız. Şu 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 yönlerden
Çok net anlattınız.
deriz, bitti. Şeyh olmayacağımıza teminat veriyoruz.
Ya Hakan abi,
Halifelik ilan etmeyeceğimize teminat veriyoruz.
Nevşin Mengü ne diyor?
Vekillik yapmayacağımıza teminat veriyoruz. Ne yapacağız daha ya?